Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Yeni bir haftaya hazır mıyız efendim? Güzel bir haftaya giriş yapıyoruz. on yedi Şubat haftasını konuşacağız. Bu hafta Güneş Kova burcundan çıkıyor ve Balık burcuna geçiyor. Tabii ki hareketli bir hafta olacak bu hafta hepimiz için. E, Venüs Koç burcunda hareketini hızlı bir şekilde sürdürürken tabii ki Merkür de Balık burcundaki geç-, geçişini artık beş derece üzerine çıkartmaya başlayacak. Bu hafta içerisinde önemli etkenler var. Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Ayın Terazi burcunda başlamasıyla birlikte de hayatınızla ilgili köklü ilişkilerinizi yeniden değerlendirme, yeniden bir araya getirme, yeniden karar verme noktasına sizleri götürecek. Yeni bazı başlangıçlar noktasında olacaksınız. Özellikle ilişkiler, ortaklıklar, yeni başlangıçlar adına sizleri yeni bir noktaya taşıyacağını söyleyebiliriz. İkili ilişkiler, duygusal konular, tabii ki bunlar bunun en önemli konuları olurken ortaklı ilişkilerinizde yepyeni sayfalar açacaksınız. Belki duygusal ilişkilerinizde de yeni sayfalar açabilirsiniz ama tabii ki en önemlisi belki yaptığınız kariyersel planlarınız, iş planlarınız adına önemli olacak bu hafta diyoruz. Eğer hazırsanız efendim bu haftanın etkilerini burçlar üzerinde konuşmaya başlıyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar çok hareketli bir haftaya giriyorsunuz. Bir kere haftaya girerken Ay Terazi burcunda olacak. Ayın Terazi burcundaki etkileriyle başlıyorsunuz. Bu sizin bir kere ortaklı ilişkileriniz, kişisel e, faaliyetleriniz, işbirlikleriniz gibi konularda ya da yatırımsal konularla ilgili önemli adımlar attığınızı gösteriyor. Belki şirketinizi satmak, belki şirketle ilgili gelişmeler, departman değişiklikleri, kariyerinizde terfi etme, e, yol değişimleri, bunlar böyle söz konusu olurken de tabii ki Venüs'ün de Koç'ta olmasıyla birlikte dış görünüşünüz, karizmanız, belki bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız olaylarla da karşı karşıya kalacağınızı söyleyebiliriz. Merkür'ün Balık burcundaki geçişi sizin on ikinci evinizden geçiş yapmaya başlıyor ve çok belki daha duygusal, daha e, kendinizi içselleştirdiğiniz konularla bağlantı kurduğunuz bir hafta da olabilir. Sözleşmeleri imzalamak için bu hafta önemli bir hafta sizin için, özellikle çarşamba ve perşembe günleri e, bazı konularda hızlı karar değişimleri olabilir. Burada siz de esnek olmaya özen gösterin. Hemen öfkeli yaklaşımlar içerisinde olmayın. Biraz daha sakin kalmalı, içe çekilmeli ve artık geleni bu dönemde kabul etmelisiniz. Çünkü bu dönemde gelen her şey ve herkes hayatınızda sizi değiştirecek noktada ve nitelikte olacak diyebiliriz efendim. Bununla ilgili gelişmeler olacak. Güzel bir hafta olur inşallah diyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, bu hafta sizler için tabii ki güçlü bir hafta olacak. Güneş Balık burcuna geçiyor. Güneşin Kova burcu geçişi sizi uzun bir süredir üç haftadır yormuş olabilir ama Güneşin artık tabii ki bir Balık burcu geçişi sizi daha rahatlatacak, daha ferahlatacak, işlerinizi, planlarınızı daha iyi bir şekilde götürebileceğinize işaret ediyor. Özellikle on dokuz Şubat tarihi haritanızda önemli olabilir. İlişkiler, işbirlikleri, partnerinizle ilgili konular, Arkadaşlık ilişkileriniz, yeni bir proje almak, bir teklif almak, bir telefonunuzun çalması on dokuz Şubat zamanlarında hayatınızda önemli etkilere yer edebilir. Burada önemli anlaşmalar yapabilirsiniz. Ay Akrep Burcu'nda olacak. Para transferleri, parasal konular, bunlarla ilgili anlaşmalara gideceğiniz bir hafta gibi görünüyor. Taşınma, yer değişimi gibi kararlarınız varsa burayla da ilgili belki e, bir takım değişimler, bir takım konular gündeminize gelebilir. Bu da önemli görünüyor diyebiliriz. Bu hafta sadece biraz daha finansal konularda kandırılmalara ya da yanılmalara, yanılgılara daha dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, yönetici gezegeniniz Merkür'ün etkisi altında olacaksınız. Merkür Balık burcunda. Uzun zamandır beklediğiniz, sonuç almak istediğiniz işlerle ilgili belki de sonuç aldığınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Parasal, finansal konularda çok büyük gelişmeler yaşayacaksınız. Kazançlarınızın arttığı, kazançlarınızın güçlü bir şekilde değişim gösterdiği, ekonomik açıdan kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir süreç içerisine giriyorsunuz. Sadece böyle bu hafta dikkat etmeniz gereken şey, akademik konularınız varsa parasal, finansal oraya yapacağınız harcamalar, belki üniversiteye girmek, belki yüksek lisans yapmak, belki e, akademik çalışmalarınızı hayata geçirmek gibi konular gündeminizde olabilir. İş ortamınızda bir takım kaoslara hazır olun çarşamba, perşembe günü. Eğer kadın yöneticilerle çalışıyorsanız burada böyle bir takım gerginliklere dikkat etmenizde fayda var ama yönetebilirsiniz, planlı olun. Sadece öngörebilir bir noktada davranırsanız yöneticinizin ya da partnerinizin gözüne girebilirsiniz. İşbirliği içinde olduğunuz insanların gözüne girebilirsiniz. Şanslı etkiler hayatınızda olabilir. Sadece Jüpiter ikizlerde ve bu hafta artık birçok gezegen e, Balık burcunda hareket edeceği için tabii ki Merkür, Güneş, e, Satürn, e, Kuzey Ay düğümü, bunların hepsinin Neptün Balık burcunda olduğunu düşünecek olursak da e, böyle ayağı yere sağlam e, basan işler içerisinde olmanızın çok ayrıcalıklı olduğunu söylüyor. E, çok vaatlere inanacağınız bir zaman değil, daha rasyonel hareket etmeye özen gösterin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, hafta başında belki seyahatlerle ilgili konular gündeminizde olabilir. Böyle iş hayatınızda alacağınız kararlar ya da hukuksal konular biraz gündemde görünüyor. İşbirlikleriniz, yapacağınız işler, belki ortaklı işler çok değerli olacak. Hafta sonu çalışanlarınızla ilgili, yani hafta sonuna doğru özellikle Perşembe, Cuma günü çalışanlarınızla ilgili hukuksal konular, çalışma e, konularınız, çalışma bilgilerinizle ilgili konular çok önemli olacak. Burayla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz. E, ikili ilişkilerde önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Belki e, iş arkadaşlarınız, belki e, İş arkadaşları demeyelim, ortak bir şeyler yapacaksınız. Bazı arkadaşlarınız vasıtasıyla tanıştığınız kişiler hayatınıza girip hayatınızda önemli başlangıçlar yaratabilir ya da çok ihtiyacınız olan bir konuda bu hafta bir yardım görebilirsiniz. Böyle faydalı bir süreç olacak. Çünkü su elementi, Güneş'in, Neptün'ün, Merkür'ün hepsinin Balık burcunda olması gerçekten bu dönemde ve bu hafta hayatınızda olan olayların çok böyle rahmani noktada sizi destekleyen, e, hayırlı olan şeylerin önünüze geldiği zamanlara da işaret ediyor. Kazançlarınız konusunda da biraz daha sabırlı olursanız Mars'ın düz hareketine dönmesiyle birlikte e, önümüzdeki haftadan sonra işler daha yolunda gidecek. Önümüzdeki pazartesinden sonra kendinizi daha güvende, daha iyi hissedeceksiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, bir aslan dolunayı arkada bıraktınız ki ah ne bıraktınız yani, böyle gerçekten enerjiniz düştü, kendinizi nasıl yöneteceğinizi bilemediniz, güzel şeyler de oldu. Belki iş hayatınızda, belki ilişkisel anlamda ama tabii ki zorluklar da sizi tetikleyen şeyler de olmuş olabilir. Ee, özellikle bu dönem e, biraz daha parasal konular bu hafta terfi etmek, iş değiştirmek, işle ilgili konuların ön plana gelmesi gibi durumlar önemli olacak. E, ailevi koşullara dikkat edin. Evle ilgili konular, anne, baba, onlarla ilgili bazı konuların gündeme gelmesi, e, belki e, taşınma, yer değişimi, bir iş teklifi almanız da bu haftanın konuları arasında olacak gibi görünüyor. Devletten beklediğiniz bir şeyler varsa, yani bir onay, devlet işleri, vergisel konular belki, e, hukuksal konular, bunlarla ilgili beklediğiniz sonuçlar da alabileceğiniz olumlu bir zaman dilimi olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta çok değerli olacak sizler için. Yurt dışı planlarınız varsa ani seyahatler gelişebilir. Mesela bir yerlere gitme, gelme gibi konularınız da gündemde olacak gibi görünüyor. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, e, Güney Ay düğümü Başak Burcu'nda hareket ediyor biliyorsunuz. Özellikle bu haftada e, ayın Akrep Burcu'ndaki hareketi, ayın terazide başlaması, yani bir önceki zamanda Başak'tan gelecek bir terazide başlayan bir hafta, biraz duygusal, gergin, e, arka planda sanki e, kendinizi kırgın, yorgun, üzgün, adım atamamış gibi hissettiğiniz bir haftaya başlıyor olabilirsiniz. Ama kendinizi daha güçlü hissettiğiniz, dönüştürdüğünüz, önemli adımlarla hareket edeceğiniz kararlı bir hafta olacağını söyleyebiliriz. Özellikle on dokuz Şubat ve yirmi Şubat tarihleri sizin için büyük başlangıçlar zamanı denilebilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da ilişkisel anlamda şans ve fırsatlarınız artabilir. Burada da güzel gelişmeler olacak. Ortaklı ilişkileriniz varsa, yurt dışı projeleriniz, yurt dışıyla ilgili sizi zorlayan konular varsa Buraya da ilgili sonuç alacağınız zamanlara işaret ediyor. Kendinizi daha güzel, daha farklı anlatacağınız, daha önemli bir rol içinde, e, olacağınız bir zaman dilimi olacak. Kendinizi biraz daha farklı hissedeceksiniz. Satürn, e, ve Kuzey Ay düğümünün de aslında Balık burcunda hareket ediyor olması evlilik ve ilişkiler evinizde, yani yakın bir temas içerisinde ilerlemeye başladılar. Bu da sizin evlilik, ilişkiler, bulunduğunuz durumda, e, çok mesafeli ve soğuk baktığınızı, geleceğe dair şu an hayatınızda olan insanlarla ilgili acaba doğru insanlarla mıyım? Geleceğe dair doğru adımlar mı atıyorum? Gelecek kaygısını çok yaşadığınız belki de, e, endişeli durumlar içerisine sizi sokabilir. Bu yüzden buradaki, e, o konuları çok fazla sorgulamak yerine biraz daha akışta kalmayı, e, sürecin size ne yaşatacağını görmenizin daha faydalı olacağını işaret ediyor. O yüzden koşulları çok zorlamamak gereken, biraz daha akışta kalmak gereken bir zaman dilimi diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs Koç burcunda evlilik ve ilişkiler evinizde, karşıt evinizde ziyaretine tüm gücüyle devam ederken Güneş Balık burcuna geçiyor. Balık stelyumu yaşayacağız bu hafta Balık burcunda. Bu da sizin altıncı evinizi anlatıyor. Yani iş, kariyer, mesleki alanlar, aslında çok çalıştığınız yerler, çok emek verdiğiniz yerlerle ilgili böyle güzel işlerin de size aktığı ve geldiği, aslında emeklerinizin karşılığını aldığınız da bir zamanı anlatıyor. Sadece çok dikkat etmeniz lazım. Ayağınız yere sağlam basan, çok kandırılmaya açık olduğunuz ama artık kandırılmayacak kadar da zeki olduğunuz bir yıldasınız. iki bin yirmi beş öyle bir sene. Ama mümkün oldukça da arkanızı iyi kollamanız gerekiyor. Daha rasyonel adımlar atmanız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yakın çevre, arkadaş dostluklarınızla ilgili bu hafta böyle küslüklere, kırgınlıklara, yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Eskiden olan dostluklarınızla da ilgili tekrar böyle bir barışma, tekrar bir araya gelme, tekrar konuşma gibi konular gündeminize gelebilir. Burada karşılaşmalar yaşayabilirsiniz mesela. Eğitim hayatınız ya da mesleki kariyerinizle ilgili böyle ben istifa edeceğim, ben okul değiştireceğim, ben artık burada bunu yapamıyorum dediğiniz ve bunaldığınız şeylerde de büyük değişimlere gidebileceğiniz bir hafta. Hani gitmeli misiniz konusu aslında doğru zamanlama ama Mars retrosunun bitmesini bekleyebilirsiniz. O da yirmi dördünden sonra biliyorsunuz gerçekleşecek. O yüzden bu hafta böyle e, ne yapacağınızı belirlemek adına güzel ama harekete geçmek adına değil diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, sizler için de güzel e, bir hafta olacak inşallah diyoruz. Bir kere çalışma koşullarınız, çalışma hayatınızla ilgili ve çalışma arkadaşlarınızla ilgili konularda önemli adımlar atabilirsiniz. Bir uzun zamandır girmek istediğiniz bir iş varsa bu işten sonuç alabilirsiniz, girebilirsiniz. Çocuklarınız, çocuklarınızla ilgili konularda adımlar atabileceğiniz, başlangıçlar içerisinde olacağınız bir süreç olacak. Burada yeni adımlar ve yeni değişimler içerisinde e, olacaksınız. E, Ay Akrep Burcu'nda özellikle on dokuz ve yirmisi zamanında. Bu da özellikle ailenizle ilgili, kişisel hayatınızla ilgili, anne baba ilişkileriniz, eşinizle, partnerinizle, çocuklarınızla ilgili konularda bazı gerilimleri anlatıyor, ifade ediyor. Burayla ilgili daha yumuşak olmayı, daha sakin olmaya özen göstermeniz lazım. Yeni bir işe başladınız, belki yeni bir projenin sorumluluğunu aldınız ama yeni bir şey var hayatınızda. Bu yeniliği e, nasıl yöneteceğinizi bilmiyor olabilirsiniz ya da bunaltıyor sizi olabilir. Burada bir bunalım veriyor olabilir kendi içinizde ama tam tersi, aksine daha akışta kalmayı seçerseniz e, işler daha yolunda gidecek, daha iyi akacak diyelim. E, oturduğunuz yeri değiştirmek, yaşadığınız yerden memnun olmamak, burayla ilgili bir değişim ve bir e, aidiyet noktasında bir farkındalık yaşamak gibi kararlar alabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar. Evet, bu hafta sizin için değişim haftası diyebiliriz. Özellikle Perşembe günü önemli olacak. Perşembe günü hayatınızla ilgili önemli adımlar atabilirsiniz. E, Jüpiter İkizler Burcu'nda karşıt evinizde sizi ısrarla yaşadığınız olumsuzluklar aslında büyütüyor, geliştiriyor, çekiştiriyor, farklı bir yöne sevk ediyor tabii. Bunlar olurken de taşınma, yer değişimi gibi konular, yakın çevre arkadaşlarınız, kardeşlerinizle ilgili konular bu, bu hafta özellikle gündeminizde olabilir. Ee, yakın arkadaşlarınız, dostlarınızla ilgili konular. Bir de gizli bir şeyler öğrenebilirsiniz sevgili yaylar. Böyle gizli, bilinmeyen bir şeyler. Özellikle böyle e, Ay Akrep'te olduğu süreçler on dokuz ve yirmisi önemli. Dedikodulardan uzak durun. Geçmişten gelen bilgiler önünüze geldiğinde başkalarına anlatmak yerine olayı sindirmeye, anlamaya, hemen yayma enerjisi içerisinde olmayın. Hesap sorma enerjisi içerisinde olmayın. Bu hafta tanışacağınız biri aşk ilişkisi ya da size güzel bir e, ilişki getirebilir. Ee, arka planda bir şeyleri yönetmeye çalışıyorsunuz ama acele ediyor olabilirsiniz. Biraz daha sakin, biraz daha dikkatli olmayı, daha dikkatli ilerlemeyi seçebilirsiniz. Biraz daha dikkatli adımlar içerisinde olmayı seçebilirsiniz e, diyebiliriz. Burada yeni adımlar atmak, yeni e, kararlar içerisinde olmak adına faydalı olacak. İş hayatınız, kariyerinizle ilgili, kazançlarınızla ilgili çok önemli adımlar atacaksınız bu hafta. Yapacağınız olaylar, ya atacağınız adımlar aslında rüyalarınızı ve hayallerinizi gerçekleştirdiğiniz noktada size çok fayda sağlayacak. Bir kere her şeyden önemlisi e, taşınma, yer değişimi, köklenme gibi e, ruhsal anlamda ve kadersel anlamda size sunulan bazı fırsatlar olarak değerlendirebilirsiniz. Bu haftayı biraz daha şanslı, aslında çok da ilahi bir zaman olduğunu gösteriyor. Tadını çıkartın diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, bu hafta sizler için önemli olacak. Keyifli bir haftaya giriyorsunuz. Tabii ki iş planlarınız ve yoğunluğunuz artıyor. Nereye yetişeceğinizi, ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz.
Ee, bazı hayal kırıklıkları yaşıyor olabilirsiniz. Yakın çevrenizden duyduklarınız, yakın çevre, anne, baba, aile, kardeşler, kuzenler, onlarla ilgili konular. Aynı zamanda belki eğitimle ilgili kararlar alabilirsiniz. Bazı konularda nasıl eğitimler alacağınızı, kendinizi nasıl geliştireceğinizi, birazcık da personel belki, çalışma arkadaşları, ekip arkadaşları, eğer bunlarla ilgili ihtiyaç ve sorunlar varsa bunlarla ilgili değişimler içerisine girebilirsiniz. İş hayatınızın oldukça yoğun olduğu, biraz e, özellikle evlilik hayatınızda da agresyonun yüksek olduğu bir zaman dilimi. yirmi dört Şubat, yirmi beş Şubat'tan sonra bu daha da azalacak. Kendinizi evlilik ve ilişkiler, ortaklı ilişkilerinizde daha iyi hissedeceksiniz. Kendinizi daha güvende hissedeceksiniz tabii ki. Ee, biraz daha bunları nasıl yöneteceğinizi, e, nasıl ilerleyeceğinize daha iyi karar vereceksiniz diyebiliriz. Burada daha şanslı etkiler olacak. Özellikle kariyerinizle ilgili alacağınız kararlar on dokuz ve yirmi Şubat zamanları çok kadersel olacak. Sizi çok büyüten, çok değiştiren, çok ruhsal anlamda da güçlendiren bir zaman olacağını söyleyebiliriz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, evet Güneş artık kova burcundan çıktı. Merkür kova burcundan çıktı. Artık para evinize doğru geliyor. Yani yavaş yavaş para kazançlarınızı arttırdığınız, e, uzun zamandır ihtiyaç duyduğunuz sonuçlar almak istediğiniz, güzel sonuçlar aldığınız bir haftaya giriyorsunuz. yirmi Şubat güzel sonuçlar aldığınız bir gün, neden olmasın? on dokuz ve yirmi Şubat tarihleri çok değerli duruyor. E, hayallerinizi gerçekleştirmek, sonuç almak, bazı konularda bazı isteklerinizin gerçek olması gibi şanslı etkiler içinde olacaksınız. Burada güzel e, durumlar söz konusu. Taşınma, yer değişimi, iş değiştirme gibi etkiler söz konusuyken flörtleştiğiniz ya da yeni sosyal medyadan tanıştığınız ya da bir arkadaşınızın vasıtasıyla tanıştığınız kişiler hayatınızda olabilir. Burada önemli değişimler içerisinde olabilirsiniz. E, maddi anlamda yatırımlar yapmak, bazı şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız da burada çok e, güzel adımlar atacağınız bir süreç ve dönem olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, e, Güneşin tabii ki balık burcuna geçmesiyle on sekiz Şubat'ta doğum gününüzü kutluyoruz. E, ve hayatınızla ilgili güzel kararlar almaya başladığınız, daha kendinizi güvende ve güçlü hissettiğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Parasal ve finansal konularda önemli adımlar atacaksınız. Bu hafta ekonomik koşullarınızı geliştirdiğiniz, kendinizi daha iyi hissettiğiniz, belki de yeni bir iş kurduğunuz, yeni bir ticari alan oluşturduğunuz bir zaman dilimi olduğunu söyleyebiliriz. Belki de bir şey satın alıyorsunuz. Bir ev satın alıyorsunuz, bir araba satın alıyorsunuz ya da e, hukuksal anlamda beklediğiniz bir miras, maddesel konular, e, gerçekleşen böyle maddi gelişmelere destek sağlayacak konular gündemde olabilir ama Genel itibariyle bu hafta konu sanki sizsiniz. Zaten önümüzdeki günlerde de bir balık yeni ayı yaşanacak. Ona doğru yol alacağız. Mars retrosu bitmiş olacak. E, ilerleyen günler çok daha şaşırtıcı, çok daha heyecan verici, uzun zamandır üzerinizde çalıştığınız işlerden sonuç aldığınızı gösteren bir döneme işaret ediyor. Bu hafta e, çok hızlı kararlar almadan, özellikle evlilik ve ilişkilerde bir soğuma noktasında olabilirsiniz. Bir mesafe koyma, ayrılık kararı alma ya da uzun zamandır aldığınız ayrılık, ayrılık kararını konuşma gibi durumlar da gündeminizde olabilir. Evlilik ve ilişkilerde çok net olmaya e, ve net kararlar vermeye özen gösterin. Onun dışında net olduğunuz sürece her şeyin çok yolunda gideceği, ne istediğinizi bildiğiniz sürece her şeyin çok yolunda gittiğini gördüğünüz bir süreç olacak diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz.